Alacağını henüz vakti gelmeden bir miktar indirim yaparak tahsil etmek caiz midir?
Bu önemli bir soru ve önemli bir sorun gerçekten. Çünkü ülkemizde bu uygulama hayli fazla. Şimdi normalde bir kimse birisinden alacaklı ise ve bu alacağı vadeli ise ancak vadesi dolduğu zaman bu alacağını tahsil etmesi veya tahsil edebilmesi gerekir. Vadesi dolmadan önce alacaktan bir miktar indirim yaparak alacağını almak faize girer. Mesela diyelim ki birisinin birine 10 bin lira borcu var ve vadesinin dolmasına daha 3 ay var. Tabii bu borç kart şeklinde olan değil. Yani ne oluyor? Mal satmış vadeli. Vadenin dolmasına 3 ay var. Diyor ki satıcı müşteriye, bak diyor benim sana 3 ay vade var ya, sen yarın parayı getirirsen veya 3 güne getirirsen ben senin bundan 2000'ini almayacağım diyor. 8 bin liraya razı olacağım diyor. Bu caiz değil. Bu caiz değil. Ama vade dolduktan sonra böyle bir işleme girişirse o zaman caiz oluyor. Mesela vade dolmuş bu ay başında, parayı ödeyememiş alıcı, yani müşteri. Bu sefer satıcı diyebilir ki bak 10 bin lira borcum var, bu ay başında vermen gerekirdi ama veremedin. Şimdi 3 güne kadar getir, senden 2000'ini affedeceğim, ibra edeceğim. Bu caiz. Şimdi bu kredi kartı işlemlerinde nasıl oluyor? Tabii bu esnaf bankanın veya başka bir kurumun kartını kullanıyor. Veya o post makinesi diyorlar galiba, onu kullanıyor. Ve o makineyi kullandığından dolayı bir takım hizmet vermiş oluyor banka. Şimdi zamanımızda bu işlemin yaygınlığı ve biraz da vazgeçilmezliği dikkate de alınarak bazı hocalarımız, yani bu işlerle ilgilenen, işin içinde olan bazı hocalarımız, bu bir hizmet bedelidir. Bu bir hizmet bedelidir. Faiz sayılmaz. Dolayısıyla böyle bir indirimle alabilir derler. Ama öbür taraftan bir kısım hocalarımız da hayır. Bu işte diyelim ki normalde 40 gün sonra alsaydı tam alacağı parayı alacaktı. Ama daha önceden aldığı için para bir kısmı kesilmiş oluyor. Bu caiz olmaz diyor. Biraz şüpheli görünüyor ama yani şöyle hamletmek daha yerinde olacak gibi görünüyor. Bu bir zorunluluk haline gelmiştir. Umumi belva olmuştur. Ve bu işlemi demek ki söylediğim gibi o bankanın verdiği hizmet karşılığı aldığı şeklinde yorumlamak mümkündür. Bu cihete gidilebilir.